Bugün sizde Mobizen'le nasıl video çekilir onu göstereceğim. <clears throat> İlk başta Mobizen'e tıklayacaksınız. Ondan sonra şurada tutanak ekran, mobil ekran kaydedin diyor. Oraya basacaksınız. Tam videoyu çektiniz mi? <clears throat> Şuraya basacaksınız. Videoyu seçip şu atma şuraya tıklayacaksınız. Zaten gerisi kolay. Mesela YouTube diyeceğim. Buraya dur şimdi çıkacak. Ha. Şuraya tıklayıp başlığı atacaksınız. Başlığı atacaksınız. Ondan sonra açıklamalar yazacaksınız. Ondan sonra şuraya basıp genel mi, özel mi, liste dışı mı diye atacaksınız. Yani bu kadar.